Selamlar arkadaşlar. Bugün Tayfun Yılmaz'ın Vine'larını yiyeceğiz. Komik olacağını düşünüyorum. Başlayalım o zaman.
Gitti lan bu. Abim ağzıma sıçacak. Selam. Önce bismillah. Ne yapıyorsun buralarda, ne geziyorsun? Bunu mu arıyorsun, geri veren mi? İster misin? He, isterim vallahi. Ama önce adını söylemen lazım bana. Adım George, arkadaşlarım Samet diyor. Seninki ne? Cezene. O nasıl isim be? Sürekli güldüğüm için bu adı taktılar herhalde. Yemek yemeyi sever misin?
Severim.
Severim. Ben çok güzel yemek yaparım. <laughs> Parmaklarını yersin. Gergedan da aşağı yedin mi? <laughs> Yemedim. Aman koyayım sana. Gel de pişireyim sana aşağıda. Geliyorum. Geliyorum. Cezene ne yapıyor? Cezene kolumu bırak. <laughs> Allah belanı versin. O kolum koptu. <laughs> Aman efendim, kimler gelmiş? Sıçılmış evladım, hoş geldin. Diğer tarafta ise benim embesil evladım Ron Weasley. Lan oğlum, sana kaç kere dedim 15 dakikadan fazla duş alınmaz diye. Her sabah duş mı alınır lan?
Anne vallahi gece rüya görmüşüm. Abdest alayım dedim uyanınca.
Lan bu neyin abdest merakıymış her gün her gün. Mekke yoluna mayın mı döşedin lan piç? Hiç inanmadım, haberin olsun. Sen bu 31 J'yi mi Harry? Anna! Anna! Akşam ne gördüm inanamazsın. Harry'nin çükünü gördüm hem de... Beğendin mi?
Ne oldu ki la? Çük fobisi var. Adını duyunca kaçıyor. Bakmayı seviyor ama. Harry uyan.
He? O ne ama koyayım?
Ne haber Harry?
Aa, Ron? Selam Harry, ben George. Ben de Fred.
Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Hep beraber karıya gideceğiz tabii ki. Hazırlan, ne duyuyorsun?
Ron, yemin ediyorum kardeş gibi kardeşsin. Taşşağını yerim.
Çekiyi bir tarafa giymesin.
Allah ananı sikeyim.
Harry çabuk atla.
Amına koyayım, hacı eniştem geliyor, ağzıma sıçacak. Hey. Ananı sikeyim.
Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? Gel lan buraya. Ben dört gözlü piç, gel buraya.
Ara enişte bırak ne olursun. Bütün yaz evdeydim. Elim nasır tuttu lütfen.
Bırakmam. Bir yere gidemezsin pezevenk. Evde otur da iki rekat namaz kıl. Dört göz.
Gideceğim lan işte. Bokumu ye, bokumu ye.
Bacağı kopacak.
Allah! Ana.
Bok çuvalı gibi düştü. <laughs> Bir müzik açın oğlum. Şimdiden söylüyorum bak, sarışın falan denk gelirse benimdir.
Tamam, esmerler de benimdir. Söylemesi biraz zor.
Tabii de herkesin tuttuğu kendine.
<laughs> Oo, oturuyorsunuz bakıyorum. Keyifler yerinde mi?
Ne diyorsun lan sen? Açık konuş.
Oğlum ne zaman baksam berabersiniz. Beni mi koparıyorsunuz lan siz?
Ne diyorsun lan sen? Manyak, arkadaşız biz.
Yalancıyı sikmiyorlar ya.
Ron bak sıçarım bacağına, düzgün konuş.
Geçen gün gördüm oğlum, çadırın arkasında ımcık ımcık öpüşüyordunuz, sesler geldi.
Bizi mi dinliyor?
Evet.
Lan kodumunun havucu, niye etrafta sinsi sinsi geziyorsun? Müge Anlı mısın lan sen? Niye bizi yakalamaya çalışıyorsun manyak?
Oğlum bak, Hermione benimdir. Yemin ederim bak, ağzına sıçarım senin bak, bir daha böyle bir şey yaparsan. Görürsem bak ağzını yüzüne sıçarım senin.
Aha baka mı girdin lan oç? Ne sakin ol.
Arkadaşlar, ben kamerayı alıp geliyorum.
Yanlış anlıyor gülüm, öyle bir şey yok.
Geldim.
Ulan dört göz. Getirdin bizim dağın başına, yok hoğut kulukmuş bilmem neymiş, sağ elim nasıl tuttu?
Git ulan o zaman git.
İnşallah Voldemort seni bir siker de aklın başına gelir. Ben de izleyeyim orada.
Oğlum okudumun avucu. Bence ülke nüfusunun %50'sini astıralım. Ekonomik krizden kurtuluruz. Aa, çok haklısınız başkan kim. İnşallah güzel şarkılar seçmişsinizdir. Yoksa hepinizi astırırım.
ABD'ye saldırdı, vurdu vurdu saymadı, vurdu vurdu saymadı, amcasını astırdı, muhalifleri susturdu, hepimizi aç bıraktı. Ne de güzel başkandı. Allah razı olsun Kim Jong-un.
<laughs> Ne kadar yakışıklısın. Keşke beni siksen. Son söylediği şarkı olmasa yemin ediyorum astırırdım ama güzel şarkılar yapmışsınız. Ha, selamun aleyküm. Şuraya bir otur da benim pantolonuma bir dokunuver bakalım ne varmış orada, şeker var. <laughs> Ne kadar komik. Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm. Muhtarın evini arıyorum da.
Muhtarın evi şöyle ileride sağa döndün müydü?
Ne yapıyorsun kız sen? Git buradan. Yürü. Witcher değil misin lan sen? Senin buraya girmen yasak.
Sana mı soracağım lan kel? Götünü sıkıştın mı çağırmayı biliyorsunuz ama.
Aha. <laughs> Witcher değil mi lan? Oğlum siz KHK'lısınız lan. Attılar lan sizi, attılar. Artık buraya girmez yasak.
Vallahi. Vallahi 155'i ararım bak. Son kez sizi uyarıyorum. Git buradan.
İyi tamam ben giderim ama yok Witcher abi benim karımı kurt adam kaptı. Yok evime cin girdi. Yok gece işerken çarpıldım diye. Ağlamayın sonra he.
Bu koyun hepsi ateist bir kere, tamam mı?
He, ben hep otlara eşeğim, hiç çarpılmadı.
Bir şey içer misin acaba?
Alkol kullanmam. Zemzem içerim.
Ne kadar mübarek bir erkek.
Ne kadar da mutluyum, ne kadar da güzelim. Her şeyim de mükemmel, hayatım da mükemmel, her şeyim de mükemmel.
Allah kahretsin. Mutlu değilim işte. Mutlu değilim, tamam mı? Her şey çok kötü. Hayatım bok gibi gidiyor. Param yok, sevgilim yok, hiçbir şeyim yok. Allah belamı vere de kurtulayım. <laughs> Neyse. Birazdan hayattayım. <laughs> Bu da bir şeydir.
Adı neydi dedin?
Thanos mıymış neymiş adını bilmiyorum, adı batsın ama keldir, 2 metre boyu vardır, mordur, mor adamdan korkarım.
Korkma canım bu kadar.
Adam hem mordur hem keldir hem de Johnny Sins'e benziyor.
He, ona demeyeydin iyiydi.
Tony valla o durum tehlikelidir ha, bir şey yapmamız lazımdır. Bak adam bana uzaydan bir yırmık attı, dünyaya inene kadar 4 tane dil değiştirdim, ne olur sen.
Neyse sakin, koronavirüsü değil sonuçta, büyücümüz var, hallederiz değil mi he?
Lafını geri al. Hoca efendiyle düzgün konuşurum.
O virüs kardeş de buradaymış, sakin ol, bu adam büyücü değil mi he?
Lafını geri al dedim sana, ben büyücü değil hocayım.
Thanos konusunda bir yardımın olacak mı?
Allah'ın izniyle yeneriz kardeş, sıkıntı yapma, kalbim var.
Kalbimi nereden biliyorsun kardeş?
Rüyamda görmüştüm.
Başka ne gördün?
Hamsi gibi yataydın kayalığın altında.
Lan sen.
Anlat bebişim, dinliyorum.
Şimdi alışverişe gidiyoruz. Bir yemek falan yapacağım akşam ben sana. Romantik dakikalar yaşarız diye hayal ediyorum ama bakalım.
He, ben romantizm sevmiyorum ama biliyorsun değil mi?
Hı. Senin ne sevdiğini herkes biliyor.
He, ben bu marketi beğenmedim. Dolmalık biber yok. Bime falan gidelim. A101'e gidelim lütfen.
Cimriliğin tuttu yine.
He, parayı yolda bulmuyor kızım.
Aa, bak ne buldum. Bak.
He, bakalım. Aha, yalamalık dondurma en sevdiğim. Üzerine döküp yalayan mı ne olur lütfen.
Eve gidince dökersin hayvan.
İşte geliyor Hobbit harekat. İşte geliyor Hobbit harekat. Kısa ve de kılı ayaklıdır hobbitler. Kısa ve de kılı ayaklıdır hobbitler. Sauron'a korku salan, yüz su ateşe atan, orta dünyayı kurtaran Hobbit harekat. Sauron'a korku salan, yüz
Uzun zamandır gülmüyordum ya.
Orta dünyayı kurtaran Hobbit
Komik yerler vardı.
Ne var lan, niye çağırdın beni sarı gotlek? Çabuk konuş.
Efendim, Stalin hakkınızda söylenti yayıyormuş. Hitler'in anası Alman değil Avusturyalıdır diyormuş. İbnedir Hitler diyormuş.
Götümün kahyası mıymış?
Vallahi komutan telefonda, o anlatsın.
He, ver o zaman. Ali. He, benim Führer. Hitler olan. Konuş lan.
Merhaba Führerim, taşşağınızı yerim.
Lan yavrum taşşağımı bırak, konuya gel şimdi lütfen.
Efendim önce sağda solda birkaç tane mektup bulduk. Çok önem vermedik ama baktık halk inanmaya başlıyor. Zaten sizi de çok sevmiyorlar. Faturalar yüksek geliyor bu aralar diye.
Lan Alman kafasını siktiğim. Ben ne zamandan beridir halkı düşünür oldum. Halk benim umurumda mı sence? Bok yesinler, bok yaksınlar. Bana ne? Bana giderler ha. Çok sinirlendim. Ulan benim iki tane taşşağım var. Biri diğerinden büyük. Niye olduğunu bilmiyorum. Doğuştan illa.
Kapıyı aç lan kerhaneci.
He? Kimsin lan sen? Kapıya niye sopayla vuruyorsun? Zil var orada ayu.
<laughs> How can I go to Taksim?
Taksim? Ana bu ses. Gandalf.
Bilbo Baggins.
Ya vallahi sensin, yemin ediyorum. Ulan nasıl özlemişim. Nerelerdesin sen ya?
Adamın birine yolu sordum. How can I go to şair dedim.
Taksim dedi. O gün bugündür yol arıyorum lan.
Arkadaşlar, video bu kadar. Arkadaşlar, bir daha gülmeme challenge gelmesini istiyorsanız bu videoya 30 like atabilirsiniz. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.